YouTube'la yayın yapmıyorum ha. Kaç gündür. Ama böyle daha çok kişi geliyor bir bakıma. X-Recorder'la çünkü yatay yayın olduğu üzere şey oluyor. Neyse, hepiniz hoş geldiniz. Sayın arkadaşlar. Evet. Kurtlar ve Aslanlar adı altında iki tane takım oluşturduk ama önce toplanmayı beklemek lazım. Evet, gördüğünüz gibi Türk tarihi bilgi yarışması yapıyoruz. Evet, bugünkü konumuzu sizlere böyle göstereceğim. Bir dakika. Şöyle. Dur bir bakalım. Oğlum niye kimse gelmiyor acaba ya? Allah Allah. Oğlum ha evet. İzleyen kişi hoş geldin. Bak Allah rızası için bir şey yaz. Bak ne olursun ayrılma. Çünkü bu bir bilgi yarışması. <coughs> İzleyen kişi kendini belirtir misin? Seni tanımak isterim. Şu anda bir bilgi yarışmasındayız ama önce bir toplanmak falan da gerekiyor. Ama arkadaşlar böyle yapmayın ama ya. Sohbeti açtığımı. Heh. Evet, izleyen kişi tekrardan hoş geldin. Dur bakalım. Canlı sohbete yazar mısın bir şey bir yazar mısın? Ha, iki kişi oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi izleyen kişiler. Şimdi sizlere yarışmanın kurallarından bahsedeceğim. İlk öncelikle yarışmanın kuralları olarak böyle belirledim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın, Kurtlar ve Aslanlar adında iki tane takımımız bulunmakta. Siz bu gönderiye, sadece bu gönderi ama başka yok. Sadece bu gönderiye hangi takımdan olduğunuzu belli edin. Yorumları hemen buraya yazın, tamam mı? Ona göre yarışmayı başlatacağız. Yani hanginiz aslan, hanginiz kurt. Bir de canlı sohbette yazdığınız her şey için veya ne bileyim canlı sohbet de değil. Normal sohbetler mesela bilgi yarışması değil veya işte Videolarıma yazacağınız yorumlarda da yani yorumların veya sohbet cümlelerinin sonunda bu emojileri kullanmanız lazım. Ve takım kesinlikle değiştiremezsiniz. Yani kurt takımı mı oldunuz? Artık kurt takımındasınız. Aslan takımı mı oldunuz? Artık aslandansınız. Şimdi herkes buraya yazsın. Şu an bekliyorum hepinizi. Bakalım. Bakın arkadaşlar yazın. Oha 11 kişi olduk. Arkadaşlar bakın. Buraya hangi takımdan olmak istediğinizi yazın. Sadece bu gönder ama bakın. Sadece bu gönderin ne olur. Allah rızası için yazın bakın. Aslan ve kurt emojisi var. Aslandan olmak istiyorsanız aslan emojisi, kurttan olmak istiyorsanız kurt emojisi buraya koyun. Yani yarışmaya katılmak istiyorsanız bu şart. Hayda. Oğlum neden kimse yazmıyor? Sesim mi açık değil yok. <coughs> Allah Allah. Arkadaşlar yazın ne olur bakın. Lütfen. Lan dur. Arkadaşlar bakın yazın ne olursunuz Allah rızası için bakın. Ona göre yarışmayı başlatacağım. Üstelik soru da soracağım ya. Hangi takımdan olmak istediğinizi bu canlı sohbete de yazabilirsiniz. Bakın. Bu canlı sohbet de olur. Allah rızası için yazın ya. Yoksa ben yani bir zorunluluk değil ama yarışmaya başlayamam yoksa. Yani kim hangi takımdandır? Neyse neyse. Ben soruları soracağım, tamam mı? Siz de hangi takımdan olmak istediğinize karar verdiyseniz eğer cevabı yazarken, tamam mı? Cevabı yazarken sonuna mesela kurt takımını mı seçtiniz? Kurt emojisi koyun. Aslan mı seçtiniz? Aslan emojisi koyun. Şimdi sorulara geçebiliriz. 2 dakika durduracağım. Ayrılmazsanız sevinirim. Evet. İlk sorumuz bu şekilde. Bakın cevabını yazarken ne olursunuz emoji bırakın ki bakın hangi takımdan olduğunuzu anlayayım. Evet. Osmanlı Devleti nerede ve ne zaman kuruldu? Evet, cevaplamanız için 10 saniye veriyorum. Canlı sohbete yazmanız gerek ama cevabı. Yoksa göremem. Evet, şu an bekliyorum.
Evet, şu an bu 16 6 30 olduğunda bitecek. Yazmanız için bir 5 saniye daha vereceğim. Evet, şu an bakın süreniz bitiyor, yazın ne olur. Arkadaşlar. Oğlum niye kimse, bir dakika. Aha. Biri yazmış 2022 yılında TRT 1'de kuruldu. Oğlum ne alaka? Oğlum ne alakası var ya? 2022'de yanlış cevap. Arkadaşlar bakın doğru cevabı yazın. Bir de cevabınızın sonunda yani cümleyi yazdınız ya, kurt veya aslan emojisi koyun. Ona göre puan vereceğim çünkü. Evet, şu an cevabı bekliyorum ama. Arkadaşlar bakın sürede yazmanız gerekiyor. Yoksa bir şüphe oluşuyor. Başka yerden şey yapıyorlar mı diye. Arkadaşlar bakın. Osmanlı Devleti nerede kuruldu ve ne zaman? Biriniz yazsın bakın. Şu an aha 1299 Bilecik. Yani evet. Ya bir de Abdullah Tetikçok, sen hangi takımdansın onu da belirt. Yani cümleni yazdın ya, emoji de koy. Yani aslan veya kurt emojisi koy. Yani evet 1299 doğru ama Bilecik değil. Şimdi şöyle bir ipucu verelim. Klasik soru olduğu için ipucu verebiliriz. Yani Bilecik'in bir ilçesi. Günümüzde Bilecik'in bir ilçesi. Ama hangi ilçesi? Yani evet 1290. Ben Galatasaraylıyım kardeş. Ben de. Ama bak artık emoji koyar mısın? Yani aslan takımını mı seçtin, kurt takımını mı? Ona göre puan vereceğim çünkü. Kurt takımındansan her cümlenin sonuna kurt emojisi koy. Aslandansa aslan emojisi koy. Ne olur bak. 1299 doğru. Güzel.
Bakalım. Aslan takımındansın. Tamam. Yani eğer doğru cevabı bilirsen aslanlara puan vereceğim. Arkadaşlar siz de yazın bakın. Yazın. Ama cümlenizin sonuna emojiyi de koymayı ihmal etmeyin bakın. Evet, 1299 doğru. Doğru ama yer yanlış. Eğer yeri de doğru cevap verirsen İnegöl. İnegöl bir de Bursa'nın ilçesi ya. İnegöl de yanlış. Evet, bakalım doğru cevabı kim verecek? Eğer yeri de doğru söylerse Abdullah Tetikçok bir puanı Aslanlar takımı kazanacak. Yıl sonuna kadar ayda bir bu yarışmaları yaptırmaya devam edeceğim ve yıl sonunda en çok puan alan takımın üyelerine bir tane Osmanlı kitabı yazıyorum. Yazın bastıracağım. İşte yılın sonunda o kitapları bedavaya sizlere vereceğim. Ödülüm bu. Arkadaşlar sadece Abdullah kardeşimiz yok. Diğer başka kişiler de var. Bakın onlara siz de yazın. Ki bakın bedavaya kitap. Düşünün. Şimdi Osmanlı Devleti yani zamanı doğru ama nerede? Nerede bakın? Yer yanlış ama. Size selam verdi. Aleyküm selam. Bak. Koyunhisar. Koyunhisar da yanlış. Bilecik. İbrahim Kurt. Ama emoji koyman lazım bak. İbrahim Kurt. Kurt takımındansan kurt emojisi koy. Aslandansan aslan emojisi. Arkadaşlar Bilecik yanlış. Bakın Bilecik'in ilçesi. Bilecik'in ilçesi ama hangi ilçesi? Bulun bakın. Cemil olabilir mi Cemil? Ya <laughs> ne yapıyorum bu şey yapma. Arkadaşlar bakın bu yarışma ciddi bir yarışma. Evet, şu an devam ediyoruz. Osmanlı Devleti nerede ve ne zaman kuruldu? Bak zamanıyla birlikte söyleyin. Ha. İbrahim Kurt, Kurt takımından yani Kurtlar takımı. Eğer ki İbrahim Kurt bilirse Kurtlar takımı ama Abdullah kardeşimiz bilirse Aslanlar takımı bir puan alacak. Oğlum bu yarışma çok uzun sürüyor bakın.
Evet, şimdi Bilecik. Yanlış kardeşim. Ha, Söğüt. Zaten zamanı da söyledi. Evet. Abdullah Tetik çok bilerek. Hayır takımı. Ha, pardon, evet Aslan. Evet. Abdullah Tetik çok bilerek Aslanlar takımı bir puanın sahibi oluyor ve ikinci sorumuza geçiyoruz. Evet. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Evet. İkinci sorumuz bu şekilde. Savaş alanında ölen ilk ve tek Osmanlı padişahı kimdir? Evet. Bakın arkadaşlar, süre içinde yazın. Süre vereceğim. O süre içinde yazın. Allah rızası için bak. Evet. 12.55'te başladı süreniz. 15 saniye süre var. Evet. 10 saniye kaldı. Kanuni Sultan Süleyman. Yanlış. Neyse neyse, bekleyelim hadi. Kanuni Sultan Süleyman değil. İbrahim Kurt, eğer yayındaysan söyle. Eğer ki Kurtlar takımından biri bunu bilirse beraberlik olacak ama Aslanlar bilirse 2-0 öne geçecekler. Birinci Murat doğru cevap veriyor ve 2 puanla Aslanlar takımı öne geçiyor. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar bakın, verilen süre içerisinde yazın. Bakın ilk iki soruda hadi neyse dedim ama artık üçüncü soruda yani süre içerisinde yazın. Yani bir süre vereceğim, o süre içerisinde yazmanız gerek. İbrahim Kurt, yayında mısın bu arada? Yayında mısın? Evet. Osmanlı gerileme dönemine hangi padişah ile birlikte girmiştir? Evet. Bakalım. Süreyi başlatayım mı? Evet, başladım. 14.40'da süre bitecek. <coughs> Böyle daha iyi oldu lan sanki. Üçüncü Selim. Cık, yanlış. Bakın İbrahim Kurt, yayında mısın? Eğer yayındaysan bak takımın bir puan alacak. Dur şöyle. Üçüncü Selim değil doğru cevap.
Arkadaşlar bakın biriniz yazsın. Bir tek Abdullah kardeşim yok yayında. Siz de varsınız bakın. Eğer ki böyle şey yaparsanız ikinci Mustafa. Evet, Aslanlar takımı 3 puan ile öne geçiyor. Evet, dördüncü soruya geçelim. Evet. Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir? Yani bunu da bilin. Bu belki yarışmanın en kolay sorusu. Bakın Osmanlı Devleti'nin kurucusu kim? Adından belli zaten bakın. Evet, Osmanlı'nın kurucusu kim? Yazıyorlar şu an. Bakın yazın arkadaşlar. Ya Ahmet Han normalde yayınlara gelirdi ama niye bu yayında yok anlamadım açıkçası. Şu an dördüncü sorudayız. Osman Bey. Evet. Aslanlar 4 puan alıyor. <coughs> Şimdi ise beşinci soru. Osmanlı Devleti kurulduktan sonra ilk kez kiminle ve ne zaman savaş yapmıştır? Yani Osmanlı Devleti bak kurulduktan sonra, kurulmadan önce değil. Kurulmadan önce de savaşlar yapmıştı ama 1299'dan sonra hangi devletle ve hangi yılda savaş yaptı? Evet, şu an bekliyorum. Şu an Kurtlar takımının hiçbir puanı yok. İbrahim Kurt bak yayındaysan söyle. Söyle ki evet, Osmanlı Devleti kurulduktan sonra ilk kez kiminle ve ne zaman savaş yapmıştır? Evet. Koyunhisar. Savaşın ismini sormadım. Üstelik cevap 1307 değil. Koyunhisar. Evet, Koyunhisar Muharebesi de 1307 yılında yapılmadı. Üstelik ben savaşın ismini sormadım. Kiminle yaptık savaşı? Bir de ne zaman? Tarih yanlış. Arkadaşlar siz de yazın diyorum bakın. Bekliyorum şu an. Lan şarjım azaldı lan. Şu an 9. Dur. Şimdi ilk öncelikle şöyle defteri şuraya koyalım.
Evet. 1302 Bizans. Doğru cevap veriyor. Dur, puanı yazacağım. Ama önce telefonu şarja takalım. Evet, doğru cevap veriyor. Abdullah, eğer takımın Nisan'da da puan alırsa neyse. Evet. Böylelikle ilk 5 puana sahip oluyor Aslanlar takımı. Bakalım Kurtlar takımı hala puan alamamış değil. Eğer soru bilirlerse puan alacaklar ama şu ana kadar Aslanlar bildi. Evet. Aleykümselam Yunus Emre. Yarışmamıza hoş geldin. Kurtlar veya Aslanlar. Bu iki takımdan birini seçebilirsin. Ama seçtiğin takımın emojisini koyman lazım. Eğer Kurtlar takımını seçtiysen kurduğun yani yazdığın her cümlenin sonuna kurtlar emojisi koyacaksın. Yani kurt emojisi koy. Eğer aslan takımını seçtiysen aslan emojisi koy. Evet, şimdi 6. soruya geçiyoruz. Oha lan, daha soruyu sormadım bildi. Helal olsun lan. Böylelikle aslanlar 6 oluyor. <coughs> Yunus Emre, sen de cevap verebilirsin veya İbrahim Kurt. Evet. Zaten pardon, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Heh, evet. Buradaydı. Yedinci soru. İlk kez doğuda seferler ve savaşlar yapan Osmanlı padişahı kimdir? Evet, doğuda seferler ve savaşlar yapmış. Kim bu? İlk kez ama. Normalde bu padişahtan önce gelen padişahlar ya Anadolu'da sadece ya da Balkanlarda fetih yapardı. Ama bu padişah doğuda yapmış hep. Evet. Yavuz Sultan Selim. Böylelikle Aslanlar takımı 7 puana ulaşıyor. Yunus Emre, yayında mısın? Yayındaysan buradayım der misin bir? Sen de yarışmaya katılabilirsin bak. Bu ne ya? Sadece Abdullah savaşıyor. Vallahi Kurtlar takımı için yani Nisan ayında pek bir şey olmaz. İnşallah Mayıs'ta belki olur. Neyse. 8. soru. İstanbul'u fetheden demiyor bak. İstanbul'u ilk kez kuşatan Osmanlı padişahı kimdir? Evet. İstanbul'u ilk kez kuşatan ama fethetmemiş ama kuşatmış yani. Osmanlı padişahı kim?
Mesela Osman Gazi İzmit'i kuşatıyordu ama Orhan Gazi alıyordu. Burada da işte ilk kez kim kuşatmış İstanbul'u? İstanbul'u ilk kez birinci Beyazıt doğru cevap veriyor ve 8 puana ulaşıyorlar Aslanlar takımı. Kurtlar takımı için gerçekten üzüldüm. Hayır, kimse de yarışmaya katılmıyor ki. Kurtlar takımı şu an hiçbir soru bilemedi. Zaten son iki soru kaldı. Kardeş katli yasasını kaldırıp kafes sistemini getiren Osmanlı padişahı kimdir? Kardeş katli yasasını kaldırıyor, kafes sistemini getiriyor. Kim? Kim bu Osmanlı padişahı? Evet, şu an bekliyorum. Evet. Birinci Ahmet. Böylelikle 9 puana ulaşıyor Aslanlar takımı. Evet. Ve Nisan ayının yani son sorusuna geçiyoruz. Ekber Erşat. Çok güzel. Osmanlı'nın kuruluş dönemi hangi padişah döneminde sona ermiştir? Bak, başlamamış, başlamıştır demiyor. Bitmiştir. Hangi padişah döneminde Osmanlı'nın kuruluş dönemi sona ermiştir? Evet, şimdi bekliyorum şu an. Yıldırım Beyazıt. Yanlış. Kuruluş dönemi Yıldırım Beyazıt döneminde bitmedi. Bakın diğerleri, siz de bir şeyler yazın. Allah rızası için. Önce takımınızı belirleyin. Kurtlar mı aslanlar mı diye. Ona göre. Vallahi kurtlar takımı bakalım son soruyu bilecek mi? Şu an bekliyorum. Bakalım son soruyu kim bilecek? Acaba kim bilecek ya?
Birinci Bayezid. Yanlış. Oğlum Yıldırım Beyazıt zaten birinci Bayezid oluyor. Kuruluş dönemi kimin döneminde sona erdi? Evet, şu an beklemeye devam ediyorum. Evet. Orhan Gazi. Yanlış. Salladın tutmadı. Orhan Gazi de değil. Ha bu arada Chiheri, yani yayına katılan yeni kişi, takımını belirle. Kurtlar takımından mısın yoksa Aslanlar mı? Eğer Aslanlar takımındaysan her cümlenin sonuna aslan emojisi ekle. Eğer kurtlardansan kurt emojisi ekle. Yani cevabı verdin ya. Cevabı verdin, cümlenin sonuna Birinci Murat. Yanlış. Bakalım kim bilecek? Tamam, kurt olsun. Güzel. Bakalım kim bilecek? Kurtlar takımı mı yoksa Aslanlar takımı mı? Vallahi Aslanlar takımı çok önde. Yani büyük ihtimalle Kurtlar takımı kaybetti ama üzülmesinler. Çelebi Mehmet yanlış. Ama üzülmesinler. Mayıs ayında tekrardan bu yarışmayı yapacağız. Umarım çok bilirler Kurtlar takımı. Harry, eğer ki Mayıs ayındaki yarışmaya katılırsan İkinci Murat doğru cevap veriyor ve Kurtlar takımı bir puan alıyor. Ama maalesef ki bu bildikleri soru pek işe yaramayacak. Zaten burada da bitti. 9'a 1 Aslanlar takımı kazanıyor. Çünkü 9 soru bildi Aslanlar. Kurtlar takımı ise bir soru bildi ve böylelikle Nisan ayının yarışmasını kazanarak 1-0 öne geçiyor Aslanlar takımı. Eğer ki Mayıs ayında Kurtlar takımı kazanırsa bilgi yarışmasını 1-1 kalacaklar. Evet. Takım e, Aşınlay bayın layım bayım. Ha?
Ha bu arada takım değiştiremezsiniz. Cherry, yani 2. Murat'ı bildiğin için <coughs> tebrik ederim seni. Ama keşke daha önceden katılsaydın. İşim vardı geldim. Takım değiştirme var mı? Yok canım benim. Yani artık Kurtlar takımındasın. Böyle devam edecek. Dur. Hatta şöyle bir liste yapayım ben. Şimdi bazılarınızı hatırlamam, takım değiştirirsiniz falan. Şöyle bir aslanlara üye olanlarla kurtlara üye olanları yazayım. Evet, yazdım. Abdullah Tetikçok. Ben 9 tane bildim. Ne kazandım? Dur, Abdullah Tetikçok. Önce seni yazayım. Abdullah Tetikçok. Kurtlara da İbrahim Kurt'u yazayım. Yani şöyle, Aralık ayına kadar ayda bir bu yarışmalara devam edeceğiz. En çok bilgi yarışması kazanan takımın bütün üyelerine yazdığım Osmanlı kitabını bedavaya vereceğim. Nursima Baysangur. Yav yarışma bitti. İbrahim Kurt. Aslanlar takımı kazandı. Aslanları tebrik ediyorum. Kurtlar da üzülmesin. Umarım Mayıs ayında kazanabilirsiniz. Mayıs ayında yapacağım. Evet. Ve böylelikle Nisan ayının bilgi yarışmasının da sonuna geldik. Ulan acaba 600 abone olduk mu? Ha, merak ettim şimdi. Oo. <coughs> Aha. Oo, 601 abone olmuşuz. Arkadaşlar 600 abone için hepinize teşekkür ediyorum. Sonunda 600 abone olduk lan. Bayağı bekliyordum 600 aboneye. Böylelikle 600 kişilik kocaman bir aile olduk. İnşallah Allah 700 aboneyi gördüğümüz günü de kısmet eder. O zaman yarışmayı bitiriyorum. Bir sonraki